Buradayız.
Öyle misin? İyi. Tamam Ender'cim, yetersin.
Evet başkanım, ziyaret sebebinizi öğrenebilir miyiz bugün Fatsa ilçemize?
Bugün 1-7 Mart Muhasebe Haftası nedeniyle buradayız. Bizim çok değerli ağabeyimiz, kurucu yönetim kurulu üyemiz, odamızın da üyesi Sayın Zeki Odabaş, Fatsa Doğa ve Çevre Derneği'nin başkanı. Son zamanlarda Fatsa'da yaşanan biliyorsunuz altın madeniyle ilgili bir çalışma var. Fatsa Doğa ve Çevre Derneği bunun sözcülüğü, bunun gerçek sahiplenisi durumuna geldi. Gerçekten özellikle ulusal basına, dün ulusal medyada önceki gün yer alan çeşitli açıklamaları okuduk. Ben kendim maden sahasına gitmiş, bulunmuş, orada mali müşavirlerle beraber Ordu Mali Müşavirler Odası, İstanbul Mali Müşavirler Odası üyeleriyle beraber açıklama yapmış birisiyim. Her insanın anayasamıza göre sağlıklı bir çevrede yaşaması gerekiyor. Ama işin bu boyutu sağlıklı çevre boyutundan çıkmış, derelerin, ırmakların, ürünün zehirlendiği bir aşamaya gelmiş. Kişisel yaşamlarımızı etkilemeye başlamış. Yani her şey demek altın elde edebilmek, işte belli bir miktar toprağı eleyip içinden çok minimize bir 1-2 gram altın alabilmek için bu yaşanabilir doğamızı, çevremizi katletmeye hakkımız yok. Hani Sayın Zeki abimin gerçekten bir işin siyasetini yapmadan buradan herhangi bir siyasi oluşumu reddetmek, herhangi bir siyasi oluşumu karşısına almak değil ama Fatsa gönüllüsü, Fatsa sevgisi, Ünye gönüllüsü, Ünye sevgisi, yani Ordu sevgisiyle beraber çevresine sahip çıkma duyarlılığı göstermesi. Ama şunu görüyorum, gerçekten Fatsa'nın bu olayı sahiplenmediğini görüyorum. Bu çok üzüntü verici bir şey. Yani bunun sadece Zeki abinin, işte buradaki bazı gönüllü, çevre duyarlı insanların değil de bütün Fatsa'nın bu olayı sahiplenmesi lazım. Bakın Çanakkale'de, Kaz Dağları'nda yaşanan bir olay vardı. Bütün Türkiye bunu durdurdu. Ama bugün Ordu'da, Fatsa'da gözümüzün önünde yaşanan bu olayla ilgili maalesef 3 maymun oynuyoruz. Görmüyoruz, duymuyoruz, işitmiyoruz. Ama bu böyle olmaz yani. Biz bugün buraya Ordu Mali Müşavirler Odası olarak muhasebe haftamızda pek çok sorunumuz var. Ben onların hiçbirini açmayacağım burada. Sadece bu duyarlılığı için Zeki abimize teşekkür etmek, kurucu yönetim kurulu üyemiz olduğu için teşekkür etmek, Ordu Mali Müşavirler Odası yönetimi ve odamızın çevre komisyonuyla beraber geldik. Benim söylemek istediklerim bunlar Zeki abi.
Çok teşekkür ederim.
Sizler neler söylemek istiyorsunuz başkanım?
Ben de Sayın Başkan ve arkadaşlarımıza bu nazik ziyaretlerinizden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bu 1-7 Mart muhasebe haftamızın meslektaşlarımıza, ülkemize ve hepimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ayrıca Doğa ve Çevre Derneği faaliyetleri içinde olan birçok işler becerdik, işler, faaliyetler gösterdik. Sayın Başkan biraz önce de izah ettiler, Fatsa pek duyarlı değil falan dediler ama biz en azından yaptığımız faaliyetlerle şunu Başardığımız bu bile bir başlangıç olarak iyidir diye düşünüyorum. Arkadaşlar, Doğan Bey'in köyü Şenyurt, Sazcılar, Aşağı Tepeköy, ne vardı?
Yukarı Tepe Bahçeler,
Yukarı Tepe Bahçeler, işte bahçelerde zaten var.
Erenyurt.
5 tane daha köyde 26 Şubat'ta ihale yapılması gereken, maden için ihale yapılması gereken bir durum vardı. Çok tepki olduğu varsayılarak ileri bir tarihe, belirsiz bir tarihe ertelendi. En azından bu ihale olayı şimdilik durduruldu. Biz bu işin peşindeyiz. Biz bu işin peşini bırakmayacağız ve bunların tamamen ertelenmesi, o güzelim beldelerin zehir saçacak bir duruma gelmemesi için mücadele veriyoruz. Ayrıca ben geldiğimden bu yana Ekim ayının 30'unda biz bu işe başladık. Hep şunu söyledim. Elimde bir done olmadan, elimde bir belge olmadan hiçbir şeyin doğru veya yanlış olduğu hakkında müsbet veya menfi fikir beyan etmem ben dedim. Ne yaptık? Müthiş bir çalışma yaptık. Belki Türkiye'deki birçok maden sahasına örnek olabilecek müthiş bir çalışma içine girdik. Üniversitedeki Bilim Teknoloji Komisyonu'ndaki arkadaşlarımızla birlikte sadece maden sahasındaki zehirlenmeleri ve olayları, olumsuzlukları değil, acaba çevremize ne gibi etkiler yapıyor? Bunun detaylarını detaylı bir rapor halinde elimizde bulunabilmesi için Fatsa'mızın 42 değişik yerinden numuneler aldırdık üniversite hocalarına ve bu numuneleri dünyanın en prestijli laboratuvarı olarak öğrendiğimiz Kanada'da büyük bir firma varmış ve dünyada çok aktif, bu işi en güzel götüren bir yermiş. Oraya gönderdik. Raporlar elimize geldi. Bu raporların detaylarını 15 Mart Pazar günü saat 12'de Kültür Sarayı'nda yapacağımız kongremizde halkımızla birlikte açıklayacağız. Ve o zaman Fatsa gerçekleri biraz daha iyi görüp bu meseleye hep birlikte sahip çıkacak diye düşünüyorum. Ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz.